Yavaş oynayacaktır. Tek tarafında ikili kullandı. İkisi de güzel bir
Merhaba, ben Doğukan Krax Balaban. Futbolistin support oyuncusuyum.
Kaçırmadık diyelim.
Oo, duvar yalnız counter boost geldi. Krax. İki tane
Aslanı da bu arada sanırım gitmiş biraz mermiler. 22 canı kaldıktan sonra
Takımın motivasyon kaynağı Emre. Genelde geriye düştüğümüzde veya herhangi bir şey yanlış gittiğinde 0-0'dan başlıyormuş gibi oynamamızı tekrar tekrar söylüyor.
He has a flash. This could be huge. Glow is completely flashed. He gets taken out, but Zista on the refrag gets two. Sterben.
Benim rolüm smoke'çu. Genelde clutch pozisyonlarına kalıyorum. Takım rolünde de genelde en iyi değerim burada ortaya çıkıyor. Clutch pozisyonlarını başarıyla kazanmak.
Toronto was happy to just tank it, get blinded on his way in and take the kill.
Sonuçta önceki turnuvalarda da en çok başarı gösteren bizdik. Ama hiçbir şekilde Avrupa'ya gidememiştik. Bunun da acısını yaşıyoruz hala. Avrupa'da çok iyi başarı gösteremediğimiz için. Ama kendi konumumuzu Türkiye'nin sayılı takımlarından biriyiz. Ve bunun için hala da uğraşıyoruz.
The fruit of the labor, but there's Magoo. That's the deadly part of this.
Got the tag on Bonkar as well, look.
Uh-huh. Bonkar is 22. What?
Gerçekten günümüzü günümüze katarak çalışıyoruz. Vakit konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Bir sorun varsa oyunu planımızla alakalı onu çözmek için yani uyumadığımız geceler bile oldu oldu.
Big swing and miss.
Sasuke, Sasuke, he's on short.
Bana göre her türlü çalışan elde etmek istediğini alır. Onu hak ediyordur. Çalışan kazanır. İyi olan kazanır.